Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. YouTube kanalıma biraz ağırlık vermek istiyorum. DM'den çok yazılar geldi. Tüm örnekleri yavaş yavaş, acele etmeden, elimden geldiğince, dilim döndükçe paylaşacağım inşallah. Bugün sizlerle sayfamda kırmızı ve mor bir çanta var. Bıt bıtlı. Beyazını yaptım, siyahını yaptım. Bunun bugün farklı bir versiyonunu çalışacağız arkadaşlar. Daha önce kanvasları denedim. Böyle bir çanta da yaptım. Bu yarın kargo inşallah. Normalde bıt bıtlarımız gördüğünüz gibi yan yan gidiyor. Popcorn örneklerimiz yan yan gidiyor. Bu örnekte popcornlarımız üst üste gidiyor arkadaşlar. Bıt bıt desem daha kolay olacak. Bıt bıtlarımız üst üste. Böyle bir örneğim var. Bunu çalışmak istedim. İpimiz pamuklu polyester makrome arkadaşlar. İsterseniz pamuklu makrome ile de deneyebilirsiniz. Tığım 4,5 numara. Yaklaşık 600-700 gram ip gidiyor ama elinizin kalınlığına göre, sıkılığına göre değişebilir arkadaşlar. Şimdi sayfamda siyah ve kırmızı beyaz olarak yaptığım çantanın ölçüsü 40'a 30'du. Eni 40, boyu 30'du. Bu çantamın eni arkadaşlar ölçüyoruz. Eni 35, boyu da 25 yapacağım. Tabii siz bunu istediğiniz boyutta, istediğiniz ölçüde uzatabilirsiniz. Ben şimdi 55 zincir çekeceğim arkadaşlar başlamak için. Siz bunu büyüttüğünüz zaman 60, 70, enini de ona göre ayarlayabilirsiniz kendiniz. Şimdi 55 zincir çekerek çantamızı yapımına başlayacağız arkadaşlar. Önünü, arkasını, yanlarını, tabanını, sapları, eklemesi, birleşmesi beraber örüp beraber bitireceğiz inşallah. Şimdi 55 zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55. 55. Siz bunu büyük yaptığınız zaman arkadaşlar zinciri fazla çekebilirsiniz. Şurada kalan fazlalığı burada söküp kesip yakabilirsiniz ipinizin sökülmemesi adına. Ben 55 zincirle başlıyorum arkadaşlar.
Dibindeki sık iğneyi ellemiyorum. Bir yanındakine batıyorum arkadaşlar. Şu şekilde şunu çekeyim. Şunu da çekeyim. Karanlık olmasın. Dibine bir tane sık iğne yaptıktan sonra önüne ip alıyorum. Hemen dibine popcorn bıt bıtımızı oluşturuyoruz. Önüne ip aldım. İkisini birlikte çektim. Tekrar önüne ip aldım. Battım. Aynı deliğe batıyoruz arkadaşlar. Önüne ip alıp çıkıyorum. Tekrar önüne ip alıp aynı deliğe batıyorum arkadaşlar. Tekrar iki taneyi birden çıkıyorum. Tığımızda 4 tane ilmek kalması lazım. Dördünü birden topluyorum. Tepesine bir tane sık iğne çekiyorum. Bir tane sık iğne çekip hemen dibine batıyorum arkadaşlar. Burada bir tane sık iğne, tekrar yanına sık iğne, iki tane sık iğne yaptıktan sonra tığımın önüne ipi alıyorum. Hemen dibine tekrar bıt bıtı oluşturuyoruz. İkisini bir çekiyorum. Önüne ip alıyorum. Tekrar ikisini bir çekiyorum. Önüne ip alıyorum. Tekrar kaç tane oldu? 4 tane oldu. Dördünü birden çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıramın sonuna kadar bıt bıtlarım 14 tane olana kadar bu şekilde örüyoruz. İsterseniz aralarında sık iğneyi bir tane bırakabilirsiniz. İsterseniz iki tane, isterseniz 3 tane. Hani sizin elinizin ya da bıt bıtların, elinizi demeyeyim de bıt bıtlarınızın yoğunluğuna göre bıt bıtları çok istiyorsanız arasında bir tane bırakın. Sık iğneleriniz görünmesin. 2 tane bırakabilirsiniz. 3 tane bırakabilirsiniz. Sayfamda Hatem Șengül olarak Instagram sayfamda resimleri yakınlaştırarak hangisi daha güzel duruyorsa kendiniz ona göre tasarlayabilirsiniz. Ben bu örneğimde 2 tane bıraktım arkadaşlar ve bıt bıtlarımı üst üste getirdim. Yan yan getirmedim. Yan yanlarda kanvas da yapabilirsiniz. Üst üste olan modelde kanvas da yapabilirsiniz. Çok yakışıyor. Çok yakıştığına inanıyorum. Çok güzel olumlu cevaplar aldım müşterilerimden. 1, 2. Önüne ip alıyorum. Arkadaşlar çok basit bakın. Önüne ip alıyorsunuz. Aynı deliğe batıyorsunuz. Şu şekilde tığımızda 4 tane kalıyor. 4'ünü birden çekiyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen dibine batıyorum arkadaşlar. Dibine batıyorum.
Bakın şimdi iki tane sık iğne çektim. Önüne ip alıyorum. Dibine batıyorum arkadaşlar. Şuradaki boşluk sizi yanıltmasın. Atlamıyorum. Yani şu boşluk zincirin üzerine sık iğne yaptığımız için oradaki boşluk. Ama hiç sorun değil. Örneği bitirdiğimizde kenarlarına ilmek kaydırma yapacağımız için bunlar kaybolacak. Örneğiniz gayet şık ve güzel duracak. Hemen dibine bakın, iki tane sık iğne yaptım. Hemen dibine batıyorum. İlmeği içinden çıkartıyorum. Önüne ip alıp ikisini bir çekiyorum. Tekrar önüne ip alıp ikisini bir çekiyorum. Önüne ip alıyorum. İkisini bir çekiyorum. Bu şekilde hepsini topluyorum. Pardon. Bir tane zincir çekiyorum. Sonra hemen dibine batıyorum. Şu şekilde. İki tane sık iğnemi gene yapıyorum. Popcornumu yapıyorum. Bu şekilde. İki tane sık iğne tekrar. Dediğim gibi arkadaşlar, siz bu sık iğneleri bir tane de bırakabilirsiniz. İki tane de, üç tane de, nasıl arzu ederseniz o şekilde yapabilirsiniz. 1, 2, önüne ip aldım. Hiç atlamıyoruz arkadaşlar. Hiç atlamadan, yani bir tane popcornu yapıyoruz. Bıt bıtımızı yapıyoruz. İki tane sık iğne yapıyoruz. Atlamadan aynı sıra üzerinde, ilmelerimizin üzerinde bu şekilde devam ediyoruz. Sıra sonuna gelene kadar bu şekilde. 1, 2, 3, hemen dibine batıyorum. 1, 2, burada da popcornumu yapıyorum. Bıt bıtımı. 1, 2, 3, pardon, üçüncü olmadı, tekrar 3. Ondan sonra hepsini birlikte topluyorum. Dibine batıyorum. Şimdi bıt bıtlarımı sayayım arkadaşlar. Bakalım kaç tane olmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane bıt bıt oldu. Bu modelde de 14 taneydi. 14 tane. Evet, ben şimdi sıramı tamamladım. Başladığım yeri şurayı şöylece çekiyorum, sıkılaştırıyorum arkadaşlar. Bakın örneğimiz sıkılaştı. Şimdi geri dönmek için bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Geri döndüğümde Bıt bıtın bu popcorn dediğim örnek var. Bıt bıtın şu tepesine batıyorum arkadaşlar. Önüne ip almadan sık iğnemi yapıyorum. Hemen yanına geldiğimde yanımda bu bıt bıtın kendi topladığım ilmeler var. Burayı ellemiyoruz arkadaşlar. Hemen bu püf noktadır. Hemen yanındakine sık iğne yaptığımız zaman bu böyle kabarıyor. Bunu düzünden örenler de var ama ben düzünden örüp hani pek şey yapamadım, beğenemedim, bilmiyorum. Bana böyle daha kolay geliyor. Yanındakine sık iğne yaptım. Hemen yanındakine tekrar sık iğne yapıyorum. Bıt bıtımın tepesine sık iğne yapıyorum. Toplamıştık da bir ilme zincir çekmiştik. Oradaki sık iğneye batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Hemen yanına sık iğne, bir yanına sık iğne. Yani bakın arkadaşlar, bıt bıtın tepesine, bıt bıtın tam şu tepesine bir tane sık iğnemi yapıyorum. Bakın hemen yanında nereye batacağım? Buraya hiç batmıyorum. Bıt bıtı ellemiyorum arkadaşlar. Hemen onun yanındakine bakın. Hemen yanındaki sık iğneme batıyorum. Bir yanındaki sık iğneye batıyorum. Hemen bu yanları ellemediğimiz için bıt bıtın tepesine. Bu şekilde gidiyoruz. Dönüşünü anlatacağım arkadaşlar. Sonra mola vereceğiz inşallah. Ben bu şekilde öreceğim. Bitimini göstereceğim. Bu elimdeki parça arkası olacak. Öbür başladığım önü olacak. Bunların ikisini yapacağım. Kenarlarının yapılışını tekrar video açacağım. Yanlarını, tabanını hep birlikte öreceğiz. Bakalım ortaya ne çıkacak. Merak edenler için Hatem Șengül Instagram hesabım. Oradan bu modelin örneğine bakabilirsiniz. Çantada duruş şekli nasıl oluyor ona da bakabilirsiniz. Taban kısmı, tabandan başlayıp çanta nasıl yapılır? Kanvas çantada değişik örnekler nasıl yapılır? Çantaya kanvas eklendikten sonra terzisi, kilidi, tüm bunları da yavaş yavaş yer vereceğim arkadaşlar inşallah. Hem müşterimin siparişini yapacağım hem de böyle elimden geldiğince kısa kısa videolar çekeceğim arkadaşlar. Ne yaptık? Bıt bıtımın tepesine sık iğneyi yaptım. Hemen şu yanındakine de sık iğnemi yapıyorum. Köşelere geldiğimizde arkadaşlar bakın. Köşeye geldiğimizde size dönük böyle bir ilme olacak. Şu şekilde ilme. Bu ilmeği bu şekilde, şu şekilde bakın. Size dönük olan ilmeği bu şekilde alacağız.
Bakın ne oldu? Burada bir boşluk oluştu. Gördünüz mü? Hiç burada bir ters V oldu. Burada bir boşluk. Biz şimdi bunları yapmamız için şu kenarlarının düzgün durabilmesi için ilmek kaydırmayı yaptığımız zaman çantanın kenarı daha şık duracaktır arkadaşlar. Şimdi tekrar ne yaptık? Bir zincir çektim. Geri döndüm. Şimdi dibindekine başlarken ne yapmıştık? Dibindekini örmüyoruz hiçbir zaman. Bir yanındakine sık iğne yaptım. Hemen önüme ip aldım. Bıt bıtı yapabilmem için bakın. Önüne ip aldım. Hemen yanındakine batıyorum. 2'de çıktım. Önüne ip aldım. 2'de çıktım. Önüne ip aldım. 2'de çıktım. Bu şekilde ilmemde 4 tane oldu. Hepsini birlikte toplayıp tepesine bir zincir çektim. Bakın. Bura battığım yer, bıt bıtı doldurduğum yer, hemen yanına bir sık iğne yapıyorum. Onun yanına tekrar bir sık iğne yapıyorum. Sonra önüme ip alıyorum. İkisini birlikte çıkıyorum. Tekrar iki tane. Tekrar iki tane. Hepsini birlikte topluyorum. Tepesine bir zincir çekiyorum. Dibine bu şekilde batıyorum. İki tane sık iğne yapıyorum. Tekrar bıt bıtımı yapıyorum. Bıt bıtımı yapıyorum. 2, üçüncüyü yapıyorum. Tepesinde bir zincir çekiyorum. Tepesinde bir zincir çektim. Hemen yanındakine sık iğnemi yapıyorum arkadaşlar. 1, 2 tane sık iğnemi yaptım. Önüne ip aldım. Tekrar popcorn yapıyoruz. Yani kafanız hiç karışmasın. Gayet basit. Gözünüz hiç korkmasın arkadaşlar. Bu şekilde 1, 2. Tekrar önüne ip alıyorum. Popcornumu yapıyorum. Yani yaptıkça yaptıkça eliniz daha güzel olacak. Daha farklı modeller yapacaksınız. Ben hepinize inanıyorum, güveniyorum. Şu şekilde. Bana da dua edersiniz. Bu şekilde 3 tane popcornumu yaptım. Tepesinde zincir çektim. Dibine battım. 2 tane zincirimi, sık iğnemi yaptım. Önüne ip aldım. Bakın çok basit arkadaşlar. Hepsini birlikte topluyorum. Bir tane sık iğne çekip dibine batıyorum. Bir tane sık iğne, iki tane sık iğne yaptım. Önüne ipi alıyorum. Bakın hemen yanındakine battım. Bakın. İp aldım. Bir. Tekrar ip aldım.
2. Tekrar ip aldım. 3. 4 taneyi birden topluyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Hemen yanındakine sık iğne yapıyorum. O kadar belim ağrıyor ki, sırtım ağrıyor. Çok geç yatıp çok erken kalkıyorum. Şu şekilde popcornumu yapıyorum arkadaşlar. Şimdi zaten 2-3 sıra yaptıktan sonra sistem otomatik oturacaktır arkadaşlar. Daha iyi anlayacaksınızdır. Biraz yap sökleriniz olacaktır, normal. Ama hani ben yapamam edemem diye hiçbir şey yok. Başaracağım, yapacağım, edeceğim. Pardon, olmadı. Tekrar yapayım. Ve yapan arkadaşlarımdan DM'den bana resim atmalarını istiyorum. Hikayede paylaşacağım inşallah. Şu şekilde. Bu şekilde. Birlikten kuvvet doğar. Hepimizin birbirine ihtiyacı var. Şu şekilde hepsini topluyorum. Önüne ip almadan sık iğnemi yapıyorum arkadaşlar. Hemen şimdi popcornlarda bıt bıtla önüne ip alıyoruz. Diğer sık iğnelerde önüne ip almadan sık iğnemizi yapıyoruz. 1 2. Hemen yanına bıt bıtımı yapıyorum. Şu şekilde hepsini birlikte topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yanındakine batıyorum. 1 2. Hemen önüne ip alıyorum. Hemen yanına 1 2 3. Hepsini birlikte topluyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. Köşeye geldiğimizde görüyor musunuz? Bakın. Bir tane bu tarafta, bir tane şurada ilme var. Bakın. Hemen şuradaki şu artı gibi olanı ellemiyoruz. Şunun yanındakine, şu aşağı doğru olanı alıyoruz. Sık iğnemizi yapıyoruz. Şu şekilde. Evet, bir tane zincir çekiyorum, geri dönüyorum arkadaşlar. Zincir çektiğimde, geri döndüğümde dibindekine batmıyorum. Bıt bıtın tepesine batıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bıt bıtın tepesine batıyorum. Evet, hemen buradaki iki tane sık iğnemizin tepelerine batıyoruz. Tekrar bıt bıtın tepesine. Tekrar sık iğnelerin üstüne. Şimdi bakın.
Bakın böyle oluyor arkadaşlar. Bıt bıtlarımız üst üste geliyor. Şurada olduğu gibi üst üste geliyor. Yani bıt bıtların her iki kenarını ellemezsek arkadaşlar, bir tepesine iki tane arasında sık iğne bırakmıştık ya, onların tepelerine batarsak bıt bıtlarınız kaymaz. Bu şekilde sabit halde üst üste ilerlersiniz. Bak bunda ne yaptık? Bunda bıt bıtları hep yan yan getirdik. Yan yan yaptık. Bu model böyle arkadaşlar. Altını da göstereyim size şu şekilde. Merak etmeyin. Kare taban, oval taban, dikdörtgen taban, çanta nasıl form alır, ilerleriz. Hepsini yavaş yavaş yapacağız inşallah. Arkadaşlar bu şekilde ilerliyoruz. Bu şekilde ilerledikten sonra ben mola vereceğim. Bunu bitireceğim arkadaşlar. Bitirdikten sonra yani hani popcorn 25 sıra 25 santim öreceğim ya, bunda 25 santim ördükten sonra eni 35, boyu 25 20, kendinize göre 20 yaptıktan sonra çantanın bu katlama kısmı nasıl olur onu göstereceğiz. Kesimine kadar hep birlikte beraberiz yani. Devam edeceğiz. İsterdim model elimde olsun, daha güzel göstereyim ama fakat ben yaptığımı hemen ertesi günü kargoya verdiğim için elimde şu anda yapılmış bitmiş hali yok. Beraber yapıp bitireceğiz. Merakla bakacağız nasıl olacak. Ama tabii ki benim sayfamda var. Bu rengi var. Kırmızısı var, beyazı var, siyahı var. Lilasını yaptım. Onu da kargoladım. Şimdi bu mordan iki tane yapacağım. İki tane siparişim var. İkisi de mor renk. Onun için hani bir başka örnekte, bir başka renkte denemek istedim aslında ama hani o kadar vaktim yok. Hem burada sizlerle birlikte örelim dedim, hem de siparişim hazır olmuş olur. Zaman kaybım olmaz. Ama ben elimden geldiğince zaten yardımcı olduğuma inanıyorum arkadaşlar. Takıldığınız yerde de yardımcı olurum. Siz yeter ki destek verin. Şu şekilde sık iğnelerimi de yapıyorum. Şu şekilde.
Bakın bir tane sıkı, iki tane sık iğne yapmıştık. Popcorn'un bıt bıtın tepesine bir sık iğne. Bu arasında yaptığımız iki tane sık iğnenin tepelerine sık iğne. Sonra tekrar tepeye. Yani arkadaşlar çok kolay. Gerçekten çok basit ve çok şık duruyor. Ya bu saplarını deri uygulayabilirsiniz. Hapishane işi yapabilirsiniz. Farklı çanta sap modelleri uygulayabilirsiniz. Köşeye geldiğimiz köşe çok önemli arkadaşlar. Bıt bıtın kenarlarını ellemiyorduk. Şuradaki sık iğneye batıyorum. Bakın. Kenara geldiğimde gördünüz mü? Bakın arkadaşlar. Şuraya batıyoruz. Bakın yukarı çıkıyoruz böyle. Bir tane zincir çekiyorum, dönüyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çektim. Dibine batmıyoruz. Dibine, hiçbir zaman dibine batmadan bir yanındakine sık iğne yapıyorum. Hemen yanına bıt bıtımı yapıyorum. Bu şekilde. Şu şekilde. Bir, iki tane sık iğne yapıyorum. Hemen önüne ip alıp bıt bıtımı yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Bıt bıtlarımız hep üst üste geliyor. Şu şekilde tutayım, pardon. Şu şekilde bıt bıtlarımız üst üste geliyor. Çantamız bittiğinde içine keçe yerleştireceğiz. Çantaya keçe nasıl eklenir onu göstereceğim inşallah. Ben şimdi bu ön, bu arka, şu daha çok ileride olduğu için ben bunu hemen istenilen ebata geldiğim zaman arkadaşlar, istenilen ebata geldiğim zaman yukarıda ilmek kaydırmayı yapacağız. İlmek kaydırmadan sonra ters sık iğne yapacağız 4 sıra. Sonra komple kenarlarını CC yapacağız. Şu altları, şu alt ve kenarları düzgün olsun ki eklediğimizde çantamız daha şık, böyle çıkıntı oluyor ya çantamın kenarlarında. O çıkıntının şıklığı için bu kenarlara ilmek kaydırma yapacağız. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yarın da daha farklı detaylarla inşallah karşınızda olacağım. Allah'a emanet olun. Hepinizi öpüyorum. Sevgiyle. Kolay gelsin.